Öğretim görevlisi Şeyda Kapıkıran, Finans Bankacılık ve Sigortacılık Bölüm Başkanıyım. Bankacılık sigortacılık alanında teorik ve uygulamaya yönelik altyapıya sahip ara insan gücü yetiştirmek amacıyla bir eğitim öğretim planı yürütmekteyiz. Ekonomi, finans, istatistik, yönetim, hukuk gibi derslerin yanı sıra bankacılık ve sigortacılık sektörlerinin ihtiyaç duyduğu uzmanlık alanlarına yönelik zorunlu ve seçmeli derslerimiz de bulunmaktadır. Öğrenim süremiz 2 yıldır. Mezunlarımıza ön lisans diploması vermekteyiz. Bölümümüz TYT puanı ile öğrenci kabul etmektedir. Bölümümüzde alanında uzman 4 adet öğretim elemanı bulunmaktadır. Mezunlarımız dikey geçiş sınavı ile çeşitli lisans programlarına, işte işletme gibi, bankacılık, ekonometri, aktüerya gibi lisans programlarına geçiş yapabilmektedirler. Ve yine mezunlarımız kamu ve özel bankalarda, çeşitli finans kuruluşlarında, sigorta şirketlerinin genel müdürlüklerinde, bölge müdürlüklerinde ve yine sigorta acentelerinde istihdam olanağı bulmaktadır. Mezunlarımız özellikle sigortacılık sektörüyle ilgili mevzuatta lisans mezunları ile eşdeğer kabul edilmektedir. Bu anlamda hani lisans mezunu gibi birçok alanda kabul görmekteyiz. Ayrıca uygulamada ve sektörle ilişkiler açısından da oldukça aktif bir bölümümüz. Bu alanda eğitim almak isteyen öğrencileri bölümümüze bekliyoruz.